Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım ikisinde de başarılı sonuçlar elde ederiz. Bugün yaptığım bu köyle altı savaş sonucunda yüz doksan dokuz yıldız toplamışız. Ee, üç savunma yemişiz. Biri yirmi iki, biri otuz iki, biri on yirmi kupamız gitmiş. Yani şu anda üç savaş itibariyle yüz otuz beş artıdayız. İnşallah son iki savaşta güzel sonuçlar elde edip beş bin altı yüz civarında günü kapatırız temennisiyle. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi şuradan yetiyi atalım. Şuradan da alev atıcı. Şuradan da hemen koruyucumuzu attıktan sonra sallı sollu temizlik yapıp şu ortadan belediyeye doğru ilerlemeye çalışacağım. Umarım düşündüklerim ve yapacaklarım bir olur. Köyü fulleriz. Bir de abi bu adam bu köyle Efsane Ligi'nde burada kupa kasması da enteresan yani. Vallahi iş yapıyor mu bu düzen, merak ettim. Vallahi bu, bu düzenler savunması iyi alıyorsa helal olsun diyeyim yani. Yani ben hayatta riske girip bu düzeni kullanıp yani kupa kasmam yani. Şurada koruyucuya bir öfke atalım, hızlansın. Oradaki tekli cehennemi de aldıktan sonra yavaştan saldırımıza da başlayalım. Hiç riske atmadan ikinci dondurmayı da atalım. Riske girilecek zaman değil. Koruyucuyu kaybedersek şu ortada var ya, orta kısmı bizi perişan eder. Şurada iki tane kelle avcısını da attıktan sonra girişte bir öfke. Ondan sonra koruyucu özelliğiyle beraber içeride muhteşem bir e, temizlik yapacağız. Şuradan da kral ettiğimizi şunları şöyle duvar kırıcıya atalım şurada. Ondan sonra şuraya bir tane dondurma. Abi şu belediye alsanız artık. Barbar kralı kaybettik. Vallahi İnşallah sıkıntı yaşamayız. Monolit sıkıntı yaparsa bir monolit eder. Kraliyettin özelliği olması ona güveniyorum. Dur hele bakalım. İskeletler ya. Abi iskeletler inşallah sıkıntı yaratmaz. Güzel güzel. Monolit'in canı da yüksek, anasını satayım ölmüyor bile ya.
Güzel, köyü fullledik. Şu anda iki yüz otuz dokuz kupaya ulaştık. Son savaşı da fulllersek iki yüz yetmiş dokuz kupayla kapatmış olacağız. Ee, şimdi klan kalemizi hemen dolduruyoruz. Savaşa başlayacağız. Şu anda sıralamada var mıyız bilmiyorum. Yerel sıralamada ilk yüzün içinde var mıyız? Oh, ilk iki yüzün içinde bile yokmuşuz gibi bir şey. yüz altmış sekizinci eğer fullersek büyük ihtimalle yani ilk yüze girer diye tahmin ediyorum. Karşımıza bu şekilde düzen koruyucu attım hemen oradan. Buradan da bir yeti arkasına alev atıcı sağlı sollu temizlik yaptıktan sonra şu orta kısımdan belediyeye doğru ilerlemeye çalışacağım. Umarım düşündüklerim ve yapacaklarım bir olur. Köy fuller. Sanki biraz zayıf köy. Yani bunu fullememiz lazım her türlü, o yüzden hata yapmamamız lazım. Belediyesi de daha beş yıldız olmamış. Görüntüde onu gösteriyor. Şuraya da temizlik birimi atalım. Şuradan da duvar kırıcıyı atalım. Duvarı kıralım. Şuradaki çoklu cehennemi de aldıktan sonra yavaştan saldırıya da başlayacağım. Al o çoklu cehennemi abi. Şuradan şuradan atlatmamızı da atalım. Şimdi şuradan da yetileri attıktan sonra koruyucuyu da çekelim. Şu girişte öfkeş. Şurada da görmez atıp orduyu içeri sokalım. Şuradan da kelle evcileri atalım. Şöyle kraliyeti de atalım. Temizlik işçileri de atalım. Yani monoliti almamız lazım. Şurada da bir öfke atalım. Abi bizim ordu ne saçma saçma yerlere gidiyor. Vallahi bu köyü de fullemesin. Yani yazıklar olsun diyeceğim, gideceğim yani.
Kraliçe hayatta dur. otuz saniye kaldı. Vallahi kraliçe hayatta durman lazım. Bu golemi zaten aptal gibi bir yere girdi. Orada sabaha kadar çıkmaz yani. Abi rakip kraliyet sıkıntı ya. Allah'tan yedi parçacıklarıyla <laughs> aldık. Yemin ediyorum yani. Sıkıntılı bir savaş oldu. Ama fullledik. Günü iki yüz yetmiş dokuz kupayla kapatmış olduk. Şu anda beş bin altı yüz elli iki kupa. Diğer köylerim ne durumda? beş bin yedi yüz, beş bin yedi yüz, beş bin altı yüz elli yedi, beş bin elli iki. Yani beş köy var. beş köyde beş bin altı yüzün üzerinde. En iyi oyuncular yerelde. O adamlar altı bini geçmiş bile. Yerelde bakalım kaça geldik. Bir fulle beraber doksan birinci sıraya çıktık. Bugünlük videomuzda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere.